Evet arkadaşlar, bu sefer bir tane bir tane yorumdan yaptım bunu. Göstereceğim. Şimdi oyuna başlayalım. Tamam. Bu gibi yönlere gidin diyor. Ana. Ya bu. Yani deniyorum. Tamam. Şöyle git diyor. Şimdi şöyle böyle. Ya ama ya. Bu ne? İkide kaybedip duruyorum biliyorum. Gönder sağ sol. Allah Allah. Vallahi de bil sinir ediyor beni. Atlama tuşu bak. Kolay. Hop. Yorulmuş lan. Şimdi alt geçme. Uy geçtim. Uy. Tamam. Böyle yap diyor. Bu oyun çok zor değilmiş. Kolay. Gibi de neyse. <gasps> Ay. Ödüm patladı. Şimdi. Şimdi sıra bende. Tamam. Tamam tamam ben oynuyorum zaten. Allah. Ödüm patladı. Böyle yapamayacağım. Ay. Ay. Ödüm patladı. Her neyse. Ay. Ay. Şimdi. Nasıl oyun abi? Ay. Aa. Öldüm ya. Ölmedim olur. Yeniden deneyeceğim şansımı. Şimdi hop. Şimdi devam ediyorum. Ha. Ha. Şöyle zıplayabiliyoruz. Ama şöyle yapsam. Lan. Lan ne alaka? Abi ne alaka şimdi? Şimdi kardeşlerini çağırmışlar. Beni kovalamaya çalışıyorlar. Ah. Yine adaya geçtim.
Ha, bu sefer farklı oldu. Ay. Hoppala. Ay. Ana hayır. Kaç dakika oldu? Şimdi şansımı deniyorum tekrar. Şimdi şunları yakalamam lazım. Vay yaramazlar. Beni oyuna çevirdiler. Bir de beni oyuna çeviriyorlar. Ay. Bakalım. Lan. Nasıl olur? Üçüncü adaya geldik lan. Bildiğin üç ada gördük bu bölüm. Bu videoda bildiğin arkadaşlar. Üç, üç tane ada gördük. Üç ada. Ay. Ulan kaç kişiler lan? Üç kişi. Benim peşimi bırakın. Yoksa doğduğunuzda pişman ederim. Nasıl pişman edeceğim görürsünüz. Sizi gidi yaramaz şeyler. Şimdi bu adı. Burayı kim yaptı lan öyle? Köprü yapmış. Hop. Oyuna alışmam lazım. Oyuna alışmam lazım arkadaşlar. Ay. En sevmediğim ateş. Ya ama ya oyun donduğu için arkadaşlar. Bakalım beşteyim. Şimdi. Kaç kişi bunlar ya? Sayamadım. Siz sayabil sayabilirsiniz herhalde. Şimdi. Şimdi şöyle. Hoş. Lan. Olmuş. Kaç tane var? dokuz on tane vardır. Şimdi şöyle atıyorum.
Şimdi şöyle. Hop. Ay yanlışlıkla çarptım. Aa. Nasıl oldu? Ay. Şimdi şöyle geçiyorum. Mavi. Yok artık abi. Arkadaşlar yok, bu ne? Yok. Yok. Bu ne abi? Ay. Oyunu durduramıyorum bile. Yok abi. Aa. İçine girdi lan. Adam bildiğin içine girdi. Bakalım. Bunda şey adasına girecek mi? Dördüncü ada çıkacak mı acaba? Şöyle. Üçüncü adaya geç. Ha, üçüncü. Dördüncü adayı görecek miyiz? Bakalım. Ay. Ödüm koptu. Ay. Ay. Ama ya. Ne? Bu seferkinde son kez oynuyorum arkadaşlar. Ve videoyu bitireceğim. Çünkü oynadım. Şimdi şöyle bakalım.
Evlat katili üç baba. Türk tarihinde veraset babadan oğula olduğu için taht kavgaları hep kaçınılmaz olmuştur.
Ay.
Ancak bu taht kavgaları genelde kardeşler arasında olsa da Osmanlı tarihinde baba oğul kavgalarını da görüyoruz.
Bu mu? Oha! Oyunun hilesini bulduk lan.
İlk olarak birinci Murat, Savcı Bey'in önce gözlerine mil çektirmiş, daha sonra ise boğdurtmuştur.
Lan! Arkadaşlar ama ya.
Savcı Bey babası Abdülhamit'in sefere çıktığında bir dahakine işbirliği yapıp ihanet ettiği için sonra idam olmuştur.
Bu odayı sevmiyorum. En zor oldu. Bakın. Ayağının ayrımcılık yapmışlar, gördünüz değil mi?
Şehzade Mustafa İsyan etmesinden korktuğu için kendi oğlunu idam ettirerek Şam'ı ismine bir kara leke sürmüştür.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bilin ayrımcılık yapmış. Neyse. Uy.
Ancak en önemlisi Osmanlı'nın kırılma noktalarından birisi olan üçüncü Mehmet Şehzade Üçüncü Mehmet hepimizin bildiği
Uy. Uy. Ay.
oğullarını ise sancağa göndermemiştir. Şehzade Mahmud ise hem sancağa gitmek istemiş hem de babasına devlet hakkında kendi fikirlerini söylemeye başlamıştır.
Gel.
Bu durumdan sıkılan ve yeteneğini gören Osmanlı'nın geleceğini bitirmiştir.
Ay. Hayır.
Nitekim Şehzade Mahmud sonra
Heh. <gasps> Ama ya.
sistemini değiştirdiği için Osmanlı'daki birçok karışıklığa sebep olmuş.
Şimdi yeniden deniyorum arkadaşlar.
Daha fazla genel kültür içeriği için takip
Bu seferki vallahi de billahi de son olsun. İnşallah oyuna kaptırmaz. Şimdi şöyle geçelim.
üç Türk.
Ay. Düşecek gibiyim. Ay. Ay. Ödüm koptu. Atlayabiliyormuş. Ya benim elim patladı. Şey yapmasından oyun hızlandı. Oğlum ben bunu sonuna kadar geçeyim. Oyunu final yap. Ama ay. Oyun bitti mi zannettim ya. Ay. Başımı vurdum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Yorumlarınızı yapacağım. Oyun ne oyun isterseniz söyleyebilirsiniz. Bay bay.